Merhaba. Bu bölümde sizlere video hazırlamadan önce içerik planlaması nasıl yapılır bu konuda bilgi vereceğim. İçerik planlaması adımlarında ilk olarak süreklilik, sonra güncellik, kaliteye odaklılık ve özgünlük konularını ele alacağız. İlk olarak süreklilikle başlayalım. Süreklilik içerik planlamasının en önemli noktalarından bir tanesidir. Daha önce konu belirleme üzerine konuşmuştuk ve siz varsayalım konunuzu belirledikten sonra herhangi bir platformda bir kanal oluşturup video hazırlamaya başlayacaksınız. Örneğin siz yemek tarifleri üzerine bir video kanalı açtığınızı düşünün. Bu kanalda izleyicilerinizle her cumartesi günü video paylaşmaya karar verdiniz. Paylaşımlarınızı her cumartesi günü alışılagelmiş bir şekilde yapmanız videolarınızın izlenmesini artıracaktır. Ancak siz cumartesi günleri paylaşım yapmayıp böyle bir şey taahhüt ettiğiniz halde bazen 2 güne bir, bazen haftada bir, bazen ayda bir olacak şekilde videolar paylaşırsanız bu sefer izleyicileriniz sizin kanalınızın takibini bırakmaya başlayacaktır. Siz her cumartesi yemek tarifiyle alakalı video paylaşacağınızı taahhüt ettiğiniz için izleyicileriniz her cumartesi sizden yeni bir tarif öğrenmek için videolarınızı beklemeye başlayacaktır. Bu da sizin kanalınızın daha çok büyümesine ve izlenmesine sebep olacaktır. Barış Özcan bildiğiniz gibi her pazar günü video oluşturup paylaşan ve bu zinciri hiç kırmayan bir YouTube video üreticisi. Bu konuda onun paylaşmış olduğu takvimi de aşağıdan bulabilirsiniz. Süreklilik konusunda siz de kendinize bir takvim belirleyerek her hafta belirlediğiniz günde videolarınızı paylaşmaya devam etmelisiniz. İçerik planlamasında ikinci adım güncel olmak, yani trendleri takip etmek. Kendi belirlemiş olduğunuz nişinizle alakalı güncel içerikleri, haberleri, kaynakları takip etmeniz gerekmektedir. Örnek veriyorum, sizin teknoloji üzerine bir kanalınız olduğunu varsayalım. Siz burada 2 yıl önce piyasaya sürülen iki akıllı telefonu karşılaştırırsanız muhtemelen izleyicileriniz tarafından çok fazla izlenmeyecektir. Ancak yeni çıkan telefonları takip ederek en güncel şekilde iki akıllı telefon karşılaştırmasını yaparsanız videolarınız daha çok izlenecektir. Ya da yeni çıkan bir işletim sistemi veya başka bir teknolojiyi tanıtmanız burada izleyicilerinizin dikkatini çekecektir. Bu anlamda güncel olmak içerik planlamasında en önemli noktalardan bir tanesidir. İçeriği planlamadaki en önemli adımlardan bir tanesi de kaliteye odaklanmaktır. Birçok video üreticisi ne kadar çok video paylaşırsa o kadar çok izleyici kitlesi kazanacağını düşünmektedir. Ancak bu tam olarak böyle gerçekleşmemektedir. İnternette SEO yani Search Engine Optimization denilen bir kavram var. Arama motorları Bu SEO ayarları yaparak sizin içeriklerinizi üst sıralarda gösterebilir. Ancak arama motorları en çok baktığı şeylerden bir tanesi videonuzda bulunan etkileşimdir. Videonuzun izlenmesiyle beraber paylaşım sayısı, yorum sayısı, beğeni sayısı, yani izleyicilerinizin, kitlenizin sizin videodan hoşlanmış olması sizin videolarınızın üst sıralarda görünmesine sebep olacaktır. Bunu göz ardı ederek siz kaliteli bir başlık yazıp ve açıklama metnine bazı ifadeler yazarak üst sıralarda çıkmayı hedefliyorsanız yanılıyorsunuz. Google veya diğer arama motorları sizin içeriğinizin ne kadar etkileşim aldığına bakmaktadır. Ve mutlu olan bir izleyicinin mutlu olduğu içeriği de üst sıralara çıkarmaktadır. Burada özetle şunu söyleyebilirim. Haftada kaliteye odaklanarak paylaşacağınız bir içerik, kaliteye odaklanmadan paylaşacağınız 7 içerikten daha önemlidir ve kanalınızın kitlesini daha iyi büyütecektir. İçerik planlamasındaki son önemli noktamız özgünlük. Her bir video üreticisi kendi içeriğinin çok fazla izlenmesini ister ve izleyicilere ulaşmak için bir sürü farklı strateji uygular. Ancak siz kendinizi de bir izleyici olarak düşünün ve kendinize şu soruyu sorun. Ben hazırlamış olduğum bu videoyu kesintisiz bir şekilde izler miydim? Hazırlamış olduğum bu video izleyicilere ilginç bir hikaye sunuyor mu? Ya da anlatımım çok mu güçlü? Ne gibi özellikler sunuyor? Aslında özgünlük de bu özelliklerden bir tanesi. Eğer siz kendi nişinizle alakalı daha önce eşi benzeri paylaşılmamış içerikler paylaşırsanız muhtemelen geniş bir izleyici kitlesine sahip olacaksınız. Ancak siz başkalarının içeriklerine benzer, onların içeriklerini taklit eden bazı videolar üretirseniz muhtemelen kanalınız bu konuda başarılı olamayacaktır.